Hoş geldiniz. İntrade Finance'ın sunduğu Finans Gündem ile karşınızdayız. Bu hafta küresel piyasaların gündeminde dünyanın en büyük iki ekonomisinin enflasyon verileri öne çıkıyor. Ayrıca Fed yetkililerinin konuşmaları dikkatle takip edilecek. Diğer önemli başlıklar arasında Orta Doğu'daki gelişmeler ve Çin'in teşvik adımları yer alıyor. ABD yoğun bir haftaya merhaba diyor. Bu hafta ABD'den Eylül ayı TÜFE ve üfe verileri, işsizlik başvuruları ve Michigan Üniversitesi tüketici duyarlılığı verisi yayınlanacak. Hafta ortasında FOMC'nin Eylül ayı toplantı tutanakları açıklanacak. Ek olarak 10'dan fazla Fed üyesi ABD ekonomisi ve faiz politikasına dair görüşlerini bildirecek. Haftanın son işlem gününde ise ABD bilanço sezonu başlıyor. Salı günü dikkat çeken veriler arasında İngiltere perakende satışları ve Amerikan Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stokları bulunuyor. İngiltere'de artan yaşam maliyetleri ve enflasyon nedeniyle perakende satışlar zayıf seyrediyor. Ağustos ayında BRC perakende satışları %0,5 artış göstermiş olsa da bu artış enflasyon etkisiyle reel olarak düşük kalıyor. Ekim ayı verilerinde ise perakende sektörünün faiz artışları, enerji maliyetleri ve enflasyon baskıları nedeniyle daha da zorlandığı gözlemlenebilir. Öte yandan geçtiğimiz hafta EPI verilerine göre ham petrol stoklarında beklenenden fazla artış yaşandı. Bu durum enerji talebindeki yavaşlama ve arz fazlası endişelerini artırmıştı. Ancak bu hafta açıklanacak API verilerinde OPEC Plus üretim kesintileri ve kış hazırlıkları sebebiyle stoklarda düşüş bekleniyor. Çarşamba günü Yeni Zelanda faiz kararı ve FOMC toplantı tutanakları takip edilecek. Yeni Zelanda Merkez Bankası bu yılki faiz indirim döngüsüne Ağustos ayında 25 baz puanlık indirimle başlamıştı. Ancak faiz indiriminin hızının artırılması bekleniyor. Enflasyonun yavaşladığı ve ekonominin daraldığı bir ortamda politika faizinin 50 baz puan düşürülerek %4,75 seviyesine getirilmesi öngörülüyor. Perşembe günü ABD'den tüketici fiyat endeksi ve işsizlik başvuruları verileri açıklanacak. ABD yıllık tüfe artışı %3,7 olarak kaydedilmişti. Bu rakam hala Fed'in %2 hedefinin oldukça üzerinde. Eğer enflasyon baskıları devam ederse Fed faiz artırımlarına devam edebilir. İşsizlik başvuruları da piyasanın önemli bir göstergesi olacak. Geçen hafta 225 bin olan başvuruların bu hafta 229 bin seviyesine gelmesi bekleniyor. Başvurulardaki artış iş gücü piyasasının zayıflamaya devam ettiğini gösteriyor. Cuma günü ise hafta İngiltere gayri safi yurt içi hasıla, Türkiye perakende satışları ve ABD üfe verileri ile kapanacak.
İngiltere gayri safi yurt içi hasıla aylık verisinin %0,2 büyüme göstermesi bekleniyor. Ancak yüksek faiz oranları ve enerji maliyetlerinin büyümeyi sınırladığı gözlemlenebilir. Türkiye perakende satışları yıllık %3,5 düşüş göstermişti. Fakat enflasyonun etkisiyle tüketici harcamaları üzerinde baskı devam ediyor. ABD üfe verisinde ise özellikle enerji maliyetlerindeki dalgalanmaların fiyatları nasıl etkilediği takip edilecek. Eğer üfe yüksek gelirse 50 baz faiz indirimi ihtimalinin iyice gölgede kalıp 25 baz faiz indiriminin ya da faiz kararlarının yavaşlayabileceği algısının etkilerini piyasada görebiliriz. Bu haftalık piyasa değerlendirmemizin sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde yaşanacak gelişmeleri yakından takip etmeyi unutmayın. Yeni fırsatlar ve analizlerle bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.